Hocam şöyle bir soru var. Toplu zikir yapmak caiz midir? Ahmet bin Hanbel'de şöyle bir rivayet nakledilmektedir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir grup sahabe ile evinde otururlarken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem içinizde yabancı bir kimse varsa onu dışarı çıkarıp kapıyı kapatınız buyurduğunda biz içimizde yabancı birisinin olmadığını söyledik. Kapıyı kapatıp oturduktan sonra bir süre la ilahe illallah, la ilahe illallah diyerek topluca ve yüksek sesle zikrettik. Bu rivayeti kalabalık bir sahabe topluluğuna zikir telkini yapıldığına delil olarak getiriyorlar. Bu rivayet sahih midir?
Evet, bu rivayet sahih değil elhamdülillah. Bu rivayet sahih değil. Alimler bunu sened üzerine konuşmuşlardır. Bu rivayet sahih değil, şiddetle zayıftır. Zikir, ibadet, din bir rivayetten alınmaz. Genel paketin umumuyla alınır. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman böyle toplu bir zikir yapmamıştır. Hiçbir zaman Resulullah ferz et bu rivayet sahihtir. He? Ferz edelim. Cedelen. He? İyidir. Dört halife, Raşid halife Resulullah'tan sonra bu rivayeti canlandırdı mı? Niye canlandırmadı? Canlandırdıysa niye bize nakil gelmedi? Onun için bu zayıfların metodudur. Nedir? Kıyıda köşede uyduruk bir mevzu hadisi bular, onunla amel eder. Bütün muhkem hadisleri bırakır. Muteşabih yen de zayıf hadislerden amel eder. Zaten ehli bid'atin de sıfatı budur. İkinci, şeytan bunları bu konudan ne yapmıştır? Kendisine alet etmiştir. Onun için Resulullah'ın hayatına bakıyoruz. 10 sene Medine'de hiçbir zaman toplu zikir diye bir şey yoktur. Hatta 5 vakit namazdan sonra kumutla tesbih yoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 5 vakit namazdan sonra ferzi kıldıktan sonra sadece derdi estağfurullah, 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 Allahümme entes selam ve minkes selam, tebarekte ya zel celali vel ikram. Ondan sonra dönerdi yüzünü cemaate karşı otururdu. Sünnet kılmazdır. Tesbihatını her çeşit kendisi yapardı. Ondan sonra yen gidip evinde kırardır, yen camide kalkardı, sünnetini kılardı.
Komutla diye bir şey yoktur. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oturmuş arkadaşlarıyla, ashabıyla, ashab oturmuş Resulullah'tan sonra topluca zikir yapmışlar rivayetleri var ise mutlak olarak bu zikirden kasıt derstir. Bizim yaptığımız gibi. Yen de birden o bir soru sorar, o cevap verir, bu bir alim cevap verir, otururlar, Allah'ı hatırlar. Onun için Muaz İbni Cebel diyor ki, Abdullah İbni Mes'ud'den rivayet eden diyor, İclis bina nu'min sa'a. Otur bir saat imanımızı tazeleyelim. Nedir oturarım? Yok oturarım ya Allah, ya Allah, Allah, Allah diyelim. Böyle bir şey yoktur. Ne diyelim? Oturup iman, Allah Teala azamat, oturup ders yapalım. Allah Teala bir ayeti açıklasak, bir hadisi açıklasak, bir şeriatı fıkhını öğrensek, ebdes nasıl bozulur, bunların fıkhını öğrensek bile bu insan ne yapar? İmanını artar. Hiçbir rivayette yoktur. Allah Teala emretmiş zikrelerin topluca onu toplum canlandırmamıştır. Yoktur, imkanı yoktur. Sahih bir rivayet yoktur. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yapmamış, ashab-ı kiram yapmamış, dört imam yapmamış, ta 500 sene bunu yapılmamış. Ondan sonra şeytanın vasıtasıyla bu grupça, cemaatlerce girmiş ümmete ne olmuş? Din olmuştur. Biz böyle dini inanmıyoruz. Biz dört imamın peşindeyiz. Dört imam zikir yapmış mı? Getirin bize. Deyin dört imam yapmıştır. Odur meydan. Biz de zikir yaparım burada. Hem de görüntülü zikir yapıp ilan edelim bunu. Sünnet, sünnettir diye ilan edelim bunu. Getirin bize dört imamdan. Dört imamı da bırakın. Getirin bize Ebu Hanife Hazretlerinden radıyallahu anhu. Zikretmiş topluca. Yen kitabında söylemiş zikreleyin topluca. Oturun bir halka kurun. La ilahe illallah deyin. Yen Allah Allah Allah. Şeytan o kadar oynamış ki onlarda. Yani Arapçada Allah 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 demek bile alimler diyor caiz değil. Çünkü Allah'ı niye çağırıyorsun? He? Yani sen birden onun önünde durmuşsun. Ahmet, Ahmet. Dönüyor Ahmet sana baksa evet Ahmet, Ahmet. Ya benimle alay mı ediyorsun dersin. Değil mi? Ahmet gel buraya. Ahmet buyurun. Bir şey istek olacak arkasında. Bunlar ne diyorlar? Allah, Allah, Allah. Bu nedir? Haşa ve kefe birden alay ediyor. Bir de ne uyduruyorlar? Hu, hu, hu. Bunlar nedir? Şeytanın işidir bu. Aynen insan havlıyor sanki. Hu nedir? Allah Teala'nın ne ismidir ne bir şeyidir. İnnehu hamidun mecid dedi. Hu, innehu, hu. Ha nedir? Bir harftir. Zamirdir. Allah Teala'ya nedir? Mensuptur.
Yani bir Arapçada bir harftir, zamir harfidir, adettir. Sen nasıl olur bunu buradan isim çıkartırsın? Onun için bunlar aslı yoktur. Burada bir tane ben gençliğimde hatırlamıyorum 75'teydi, 4'teydir, 3'teydir o civarda bir kitap okudum. Bir tane anlatıyor. Diyor ki sofileri anlatıyor, yanlış olduklarını anlatıyor. Bu her sofi değil tabi. Tasavvufun ehli imamı da var, mu'tedili var. Biz onları tebriğ ediyoruz, tenzih ediyoruz. Biz bu cahil tasavvufçular, he? Bid'atten amel edenler, yoldan giden, sırat-ı müstakimden çıkanlar. Diyor ki bir tane bir hoca varmış, Hurşit Hoca. Ondan sonra geçmiş gündür, hatta belki Bukhara'daydır, hatırlamıyorum rivayette diyor. Hurşit Hoca tekkesi var, işte zikir öğretiyor. Allah, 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 hu, hu. Böyle zikrediyorlar. Bir gün Hurşit Hoca hasta olur. Muritler hepsi gidiyorlar Hurşit Hoca'nın önünde el pençe divan başlarını eğmişler. Soruyorlar hocalarını. Bir gün bir tane de varmış, biraz uyanık imiş. Allah Teala akıl vermiş ona. Ha? Gelmiş hocanın önünde durmuş. Yen de bir rivayette diyor ki adam çok safıymış. Fıtrat üzerine konuşmuş. Durmuş hocanın önünde. Herkes durmuş böyle. Bu ne demiş? Hurşit, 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 hurşit. Şey oynatmış omuzlarını böyle oynatıyor. Hurşit, hurşit diyor. Herkes bakır vuruyor. Hoca da demiş lan terbiyesiz söz. Demiş niye hocam? Biz Rabbil Alemin'in önünde Allah Allah seni de işte yüceltiyoruz. Hurşit, hurşit. E niye Allah Teala'ya Allah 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 her güzel şey olduğu için ben sana söylüyorum. Anlatabildim? Yani bunlar bu kadar. Onun için zikir Resulullah'ın yaptığı gibi olur. Zikir dört halifenin, ashab-ı kiramın yaptığı gibi olur. Zikir dört imamın yaptığı gibidir. Zikir büyük imamların yaptığı gibidir. Kitaplarımızda ne yazılmışsa onlara uyarız. Getirin bunlardan bize kitapta sağlam yazılmış, zikretmişler. Vallahi billahi tillahi biz de zikir yaparız. Bizim hedefimiz kimsenin ecindesini burada yürütmüyoruz. Bizim hedefimiz dinimiz Rabbimizin karşısına nasıl sağlam sırat-ı müstakimden çıkarır.
Çünkü Allah Teala diyor ki in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah. Resulullah diyor bana uyun Allah sizi sever. Yoksa Allah sizi sevmez. Resulullah'a uyacağız. Evet. Elhamdülillah.
Bir hadis daha getirmişler hocam. Buhari'de geçiyor. Diyor şüphesiz Allah Teala'nın sokaklarda dolaşıp zikir ehlini arayan bir takım melekleri vardır. Onlar aziz ve celil olan Allah'ı zikreden bir cemaat buldukları zaman kendilerine geliniz aradı.
Evet. O hadis Buhari'dedir. Sahihtir tabi. Buhari dedin akan sudur. Ama burada zikir o melekler dolanırlar. Nerede zikir halkası var? Celiller orada rahmet saçarlar. Rahmet melekleri bunlar. Zikir halkaları nedir? Zikrullah. Allah'ı ne etmek? Biz burada oturmuşuz ders yapıyoruz. Nedir bu? Kimi zikrediyoruz? Tağutu mu? He? Abdullah'ı mı? Kimi zikrediyoruz? Allah-u Teala'yı zikrediyoruz. Allah-u Teala'nın dinini öğretiyoruz. Allah-u Teala'yı yadırlıyoruz. Allah-u Teala azamatını, isim sıfatını, dersini, tarih okusak, İslam tarihi bile bile Allah için okuyoruz. İşte bu zikirdir. Tarih de bunu ispat etmiş. Getirin bir tarihte bir vakıa bulmuş imamlardan bu hadisi şeye uydurmuşlar. Zikir halkasına uydurmuşlar. Yoktur bir böyle şey. Bu zikir halkası değil. Zikir halkası ilim halkasıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zikir halkasını kendisi başlatmıştır. Kendisi de imamıdır. Yoktur Resulullah'ın hayatında dört imamın, ashabın, dört halifenin hayatında yoktur zikir. Bunların yaptığı zikirden. Ne var? Hatta melekler hadiste diyor ki o zikir halkalarında dağılırlar. Bazı melekin geç haber olur, gelir orada yuvarlanırlar. Bereket aslar o zikir halkasında. Ama bizim zikir tasavvufun bid'at zikri yaptığında ne var? Hep muhalefet var. Önce def çalıyorlar, bu haramdır. Yanlış kelimeler kullanırlar. Allahu bilmem ne. Boş yere Allah Allah. Nedir? Ya Rahman Ya Rahman çağırmak boştur bu. Abestir. Ne diyeceksin? Ya Rahman iğfir lena. Ya Rahman vaffikna. Bu duadır. Ama Ya Rahman Ya Rahman. Ondan sonra bu zikirler bazı yerde aşırı gidiyor. Dolanıyorlar, dolanıyorlar. Kafalarını duvara vuruyorlar. Saçlarını açıyorlar, uzatıyorlar dervişler saçlarını. Yani de bazı kadiri tarikatlerde, rifai tarikatlerde daha ileri gidiyorlar. Şeytana uyuyorlar. Ne yapıyorlar? Bıçağı çıkartıp, şişi çıkartıp karınlarına sokuyorlar. Ağızlarına sokuyorlar, dillerine sokuyorlar.
Nedir bu? Şeytanidir. Bir kısmı ateşi çözü tutuyor, elinde ağzına koyuyor. Şeytanidir bu. E ne diyorlar? Bu niye karnına bıçağı soktu ölmedi? Bunu bir gün buziler de yapıyorlar. Onlar da zındıktılar. Hem de ehli kitap değiller. Zındıkın tekidiler buziler. Onlar da ateş üzerinde yürüyorlar. Onlar da şiş sokuyorlar. Bunu eskiden kimse inanmazdır. Şimdi Google'da yaz hepsi çıkıyor. Resmi videosu da çıkıyor. Ha? Onlar da yapıyorlar bir işi. Sihirbazlar da yapıyor bir işi. Bir de bu sapıklığı, bu şeytan işini hiç gördünüz mü bir sahaba yapsın? Hiç gördünüz mü bir tabi'in, etba'u tabi'in, dört imam, büyük alimler yapsın? Ne diyorlar? Bunun da çözümünü bulmuş, kılıfını uydurmuş şeytan. Bunlar şeriat alimidir. Hakikat alimi bizimkilerdir. Evet doğru diyorsunuz. Biz şeriat alimiler. Biz de onlara tabi. Hakikat alimi siz dediğiniz şeytanın hakikatidir. Evet. Siz onun hakikatine uymuşsunuz. Şeytana uymuşlar. Bunlar tam şeytanlıktır. Şeytandan başka bir şey değil. Hatta televizyonda, kanallarda çıkartıyor belgesel. Özellikle Irak'ın kuzeyinde Kürtlerin yanında başlarına çivi çakıyorlar bilmem ne. Bu nedir ya? Nedir bu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aramıza gelse bunları görse ne der ya? Bu mu ümmetim? Onun için böyle zelil olmuşlar. Çoksunuz ama çerçöp gibi çoksunuz. İşe yaramaz çoksunuz. İşte bunlardır ya. Ama elhamdülillah bunlar ümmette bitiyorlar. Bunlar İslam'ın uyanışıyla bunlar bitiyorlar. Bunlar kalmıyorlar. Ne çıkıyor kal? Hakiki müminler. Cihat çıkıyor. Davet çıkıyor. Bid'at, hilafet yok oluyor. Hakiki sünnet yayılıyor. Gençler sakallarını bırakıyorlar. Sünnete uyuyorlar. Kadınlar kapalıyorlar. Hatta faraca gülüyorlar. Yüzlerini kapatıyorlar. Bu nedir? İslam'a uyanıştır. İşte şeytan da bundan korkuyor. Adamların üzerimize salıyor. İki adamı var. Bir din düşmanı Amerika ve etbaı ve tağutlar onlara uyan. Bir de bu adamlarıdır. Sofiler, bid'atçılar, hırafetçiler bize saldırıyorlar. Yan yandan saldırıyorlar. Biz kendi yerimizde garip kalmışız. Ne diyor Resulullah? فَتُوبَى لِلْغُرَبَاء. Müjde olsun gariplere. Bir rivayette Tirmizi'de ne diyor? اَلَّذ۪ينَ يُصْلِحُونَ اِذَا فَسَدَ النَّاسِ اَوْ اَفْسَدَ النَّاسِ.
Ne yaparlar? İnsanlar bozulurken onlar ıslah ederler. Biz ne yapıyoruz? Sünnete uyanlar ıslah ediyorlar. Sünnete o. Bu yanlış diyoruz işte. Bak. Tuba lil Guraba. İnşallah bizi Allah gariplerden eder. Neden? İslam garip gelmiş, garip dönecektir. Mekke'de garip başları kimsesiz, bir de garip dönecektir. Mehdi gelene kadar inşallah bir de izzeti dönecektir. Evet.